Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün burada sizinle meditasyon nedir ve belki ne değildir üzerine biraz konuşuyor olacağız. Işığın mücevherleri olarak meditasyon yapmaya önem veriyoruz ve beraber yapacağımız meditasyonlar düzenliyoruz. Dolayısıyla meditasyon bizim çalışmalarımızın değerli bir parçası. Peki biz neden meditasyon yapıyoruz ve buna bu kadar önem veriyoruz? Bizim için meditasyon ne demek? Buna biraz bakmak istedik bu videoda sizlerle beraber. Meditasyon ne diye baktığımız zaman aslında belki etrafınızda son zamanlarda sürekli duyuyor da olabilirsiniz. Çünkü her şeyin bir meditasyonu olmaya başladı. İşte nefes meditasyonu, şefkat meditasyonu, içsel çocuk meditasyonu, ayrılık meditasyonu belki, anne babayla helalleşme meditasyonu, aklınıza gelebilecek belki her şeyin artık meditasyonu olmaya başladı. Peki acaba meditasyon ne demek? Kimimize belki bu saydıklarım yakın geldi, kimimize çok uzak geldi. Ama bütünsel bir çerçeveden baktığımız zaman acaba bütün bunların belki hepsini kapsayan ama hiçbiri olmayan ama hepsi de olan o meditasyon ne demek? Baktığımız zaman aslında meditasyonun bir çağrı olduğunu görüyoruz. Kendi gerçek benliğimizi anlamaya yönelik bir çağrı ve o çağrıya tabii ki o daveti kabul etmek, o davete icabet etmek olarak anlayabiliriz meditasyonu. Ve kişilik bizi yönettiği için yaşamlarımıza baktığımız zaman çoğunlukla kopuk ve bağsız olduğumuz için belki bu çağrıyı duymuyoruz bile. Fazlasıyla dünyadayız ve dünya işlerinin, ilişkilerinin içinde kaybolmuş ve o kaynaktan bağsız bir haldeyiz. Bağlı olduğumuzun farkında değiliz belki. Meditasyon işte bütün bu bağı yeniden keşfedeceğimiz ve gerçek benliğimizi tanıdığımız bir yer haline geliyor. Ve meditasyon yapan insanlar yogayla da çok bir gidiyor. Yapan insanların daha bencil olduğuna ilişkin belki bir anlayış da olabiliyor. Çünkü hep kendilerini düşünüyorlar. İşte bu kadar sorun varken ona vakit ayırıyorlar, meditasyon yapıyorlar. Yapılacak bir sürü başka önemli iş var gibi görülebildiğini de gözlüyorum. Ve Baktığımız zaman acaba yaptığımız şeylerin ne kadarı acaba yapmamız gereken şeyler? Çünkü dış dünyaya baktığımız zaman çok fazla yapacak şeyimiz var, değil mi? Gidiyoruz, çalışıyoruz, geliyoruz, çoluğumuz çocuğumuz var belki. Yemek yemek durumundayız, uyuyoruz, uyanıyoruz, temizlik ihtiyacı. O kadar fazla fiziksel ihtiyacımız var ki ve duygusal ihtiyaçlarımız da var. Belki pek çoğumuz farkında değiliz fiziksel olanları karşılamakla çok meşgul olduğumuzdan. Öfkelenebiliyoruz, sinirlenebiliyoruz. Bir küslüğü, bir kırgınlığı senelerce içimizde taşıyabiliyoruz. Trafikte kalıp ne kavgalar çıkıyor, neler oluyor, çok değişik şeyler duyuyoruz. Ya da bize değişik geliyor. Zihinsel olarak bir sürü bir sürü başka sorunlarımız oluyor. Belki çok kaygılıyız, çok endişe içindeyiz, büyük korkularımız var ama o kadar kaçmakla meşgulüz ki hiç bakmıyoruz ve bu kaçışın işimizi kolaylaştırdığını düşünüyoruz. Çünkü meditasyon yapıyor olmak belki bize korkunç da gelebiliyor. Koşarak uzaklaşmak istiyoruz. O kelimeyi duymak bile istemiyoruz. Bunların hepsi o kadar mümkün ki. Çünkü doğal olarak burada bir yaşam sürdürüyoruz ve bu yaşama baktığımız zaman güvenli bir yerde, bir konfor alanında kalmak istiyoruz ve onun dışındaki her şey bize yabancı ve istenmeyen bir şey olarak geliyor. Bunların hepsi insan deneyimi içerisinde aslında normal. Ama biraz daha kendimizin farkında olmak, hayatımız bize ne diyor? Neden biz bütün bunları yaşadık, yaşıyoruz? Seçimlerimizi neden yapıyoruz? Neden bir şeylerden etkileniyoruz? Neden duygusal çalkantılarımız var? Neden hasta oluyoruz? Fiziksel olarak savruluyoruz? Neden zihinsel olarak bir endişe, bir korku gelip bizi alıp götürebiliyor? Bütün bunlara ilişkin, özünde ne yattığına ilişkin bunların bir kavrayış elde etmek için meditasyon bizim karşımıza bir araç olarak çıkıyor. Ve başlangıçta kendimizi, kendi doğamızı, bizde olan renkleri keşfetmemiz için hayatımızdaki o nedensellik bağlarının özünü, anlamını, kendi otantik yanımızı keşfetmemiz için değerli bir araç olarak karşımıza çıkıyor. Yani kendimizi bilmemizin bir aracı aslında meditasyon. Ve bu yüzden çeşitli meditasyon pratikleri içerisinde olmak tabii ki çok anlamlı eğer biz kendimizi bilmek ve kendimizi tanımak istiyorsak.
Ve bir sürü farklı meditasyonun içinden geçiyor olmakta aslında hiçbir sorun yok. Çünkü bunların hepsi bizi kendimize yaklaştıran şeyler. Ama bunca farklılığın içinde acaba nereye gidiyor bu? Tabii ki bizim kendi yolumuz bizi bir yerlere götürüyor ve bütün yaptığımız konsantrasyon pratiklerinin, görselleştirme, imgeleme pratiklerinin, meditasyonun hepsinin bir anlamı var hikayemizin içinde ve varlıksal gelişimimizde. Ama bütün bunlar nereye gidiyor? Nasıl doğru bir yerde olabiliriz? Grupla meditasyon yaparken nasıl doğru bir grup içerisinde meditasyon yapabiliriz? Doğru insan ilişkilerinin kurulduğu bir yerde ve öyle insanlarla meditasyon yapıyor olabiliriz. Bu kısım çok fazla önem kazanıyor. Çünkü bir şeylerde çeşitlilik arttıkça o şeyin değerini korumayan gruplar da ortaya çıkmış olabiliyor. O yüzden nasıl ki biz bir yere giderken ve seçim yaparken kendimiz için iyi olanı ve gözümüze daha hoş görüneni seçiyorsak, daha doğru olduğuna, daha iyi olduğuna inandığımız şeyleri seçiyorsak, meditasyon için de durum aynı şekilde. Özellikle bir grupla çalıştığımız zamanlarda. Ve bu anlamda baktığımız zaman grup çok önem kazanıyor ve bireysel pratiğimize de tabii ki hep devam ediyor oluyoruz. Peki bu anlamda biz burada ne yapıyoruz ve meditasyon bizim için ne demek diye baktığımız zaman ışığın mücevherlerinde okült meditasyonlar yapılıyor genel olarak. Ve tabii ki okült olmayan meditasyonlar da yapıyoruz. Ama meditasyon diye baktığımızda mistik ve okült meditasyon ayrımı özellikle karşımıza çıkıyor. Ve meditasyon olarak anlaşılan şeyin mistik meditasyon olduğunu gözlüyoruz. Mistik meditasyonda ne var? Zihindeki düşüncelerden kaçmak için, onları görmezden gelmek ya da bastırmak için bir birlik olma hali var. İşte sen çık aradan, kalsın yaradan gibi. Gittim, kayboldum, eridim, bittim, yok oldum, yandım alevlerle, şöyle de böyle. Ve bu boşluk halini belki meditasyonla insanlar arıyorlar ve bu bir haz haline geliyor. O kadar çok durduramıyorum, zihnimin üzerinde o kadar kontrolüm yok ki meditasyon yapayım, sussun artık şunlar, gideyim bir olayım, kaybolayım, yok olayım, ben de olmayayım gibi bir hal ve bunun hazının arayışı haline gelmiş olabiliyor meditasyon.
Bizim burada aradığımız ve yaptığımız şey ise fiziksel, duygusal ve zihinsel ihtiyaçlarımızı, kargaşalarımızı, karmalarımızın bize getirdiği o engelleri, şartlandırmaları, modifikasyonları hiçbirini reddetmeden bunların da doğasını anlayıp nedensellikleri içinde onları yerine koyup, onları kavrayıp bunların üzerine çıkıp daha üst dünyalarla, yüksek alemlerle, yüksek benliğimizle, üstadlarla, büyük öğretmenlerle temas halinde olmak aslında. Ve bunu yapmak için evet, bizim bu araçlarımızı arındırıyor olmamız, arı bir şekilde tutuyor olmamız çok önemli. Konsantrasyon, imgeleme çok önemli. Zihnimizi hadi bir susturalım, şunlar gitsin, bitsin diye aradan çıkarmak değil. Evet, ben zihnimin efendisiyim. Ben istediğim zaman düşünürüm, istediğim zaman düşünmem. Ben neyi istiyorsam ona konsantre olurum dediğimiz bir yerde durup o yüksek tohumları alanımızda tutuyor ve onlara konsantre olabiliyor olmak aslında okült meditasyonda gözettiğimiz şey. Ve tabii ki bunu yapmak için uzun zaman süren konsantrasyon, meditasyon pratikleri, çalışmaları yapıyoruz ve bunun devamlılığı, nasıl hava olmadan yaşamıyoruz diyoruz, su arıyoruz, yemek arıyoruz. Bunun kadar meditasyonun da hayatımızda yer etmesi ve vazgeçilmezimiz olması bir şart haline geliyor. Ve meditasyon da yapmaya devam ettikçe içimizdeki o denge halini, yüksek benliğimizin sesini, üstadların sesini duyduğumuz ve ahenkli bir yaşam sürdüğümüz bir yere geliyoruz. Ve böyle bir yere geldiğimizde de bu bizi sevgiye getiriyor. Ve sevginin olduğu yerde doğru hizmet anlayışı ortaya çıkıyor aslında. Hizmet ne demek? Sadece kendim için değil, bütün insanlık için, bütün dünya, bütün varlıklar için aslında çalışıyor ve bu dünyanın var olma amacını gerçekleştirmesi için emek veriyor olmak demek. Özgecil bir yerden, hatta artık özgecil ya da bencil diye bir ayrımın olmadığı bir yerden, feda denen kavramın bile eridiği bir yerden, sadece oluş halinden hizmet ediyor olmak. Meditasyonun bizi getirdiği yer aslında burası. Ve dolayısıyla biz burada meditasyonlar yaparken de okült, mistik, Budist ayrım yapmadan Meditasyonlar yapıyoruz ve çeşitli alanlardan, çok farklı yerlerden bunları sunmaya gayret ediyoruz ve doğru meditasyon anlayışının, doğru hizmet anlayışının, doğru grup ilişkilerinin olmasına önem veriyoruz. Ve bunun için grup halinde çalışıyoruz, meditasyonlar yapıyoruz. Siz de meditasyonu keşfetmek, hayatınıza dahil etmek isterseniz ve dolayısıyla bu içsel farkındalık halini deneyimlemek isterseniz, bizimle deneyimlemek isterseniz sizi çalışmalarımıza bekliyoruz. Ve sonuç olarak şöyle bir kısaca toparlayacak olursak, bu belki kısaca toparlanamayacak konuyu, meditasyon nedir diye bakarsak, etrafımızla geliştirdiğimiz uyumun ve ahengin kendisi uyum ve ahenkten olmaktır. Siz de eğer bunu deneyimlemek istiyorsanız ve bizimle deneyimlemeyi tercih ediyorsanız sizi çalışmalarımıza bekliyor olacağız.